Merhaba arkadaşlar. Bugün size çikolatalı kruvasan şeklinde poğaça tarifi veriyorum. Öncelikle bir yumurtanın akını ve sarısını ayıralım. Ayırdığımız akın üzerine 2 su bardağı sıcak su ekleyip çırpalım. Çırptıktan sonra 1 su bardağı sıcak su ekleyelim. Eklediğimiz sıcak suyun ardından 2 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve instant kuru mayamızı atalım. Attıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Sıvı yağının ardından 7 su bardağı un ilave edelim. Yaklaşık 10 dakika kadar yoğuralım. Elimize yapışmayan güzel bir yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Elde ettiğimiz hamuru 1 saat dinlenmeye bırakalım. 1 saat dinlendikten sonra 4 eşit bezeye ayıralım arkadaşlar. Ayırdıktan sonra hafif yağladığımız tezgahımızın üzerine elimizle yuvarlak olacak şekilde açalım. Sonra üçgen şeklinde dilimler haline getirelim. İçine çikolatayı sürelim. Sürdükten sonra büyük yerinden küçük yerine doğru kıvıralım. Kıvırdıktan sonra 10 dakika tepsi mayası alması için tepsimize dizelim. Ardından yumurta ve isteğe bağlı susam ilave ettikten sonra 20 dakika 180 derecede poğaçalarımız hazır. Afiyet olsun arkadaşlar.